Hiçbirini faydalı bulmadım ki şimdiye kadar zaten. Ve baştaki gidecek o kadar.
Enflasyonu ezdirmeyeceklerdi bizi. Niye soruyorsunuz ki siz? Dün zamlardan haberiniz yok mu sizin?
Daha bir kötüye gideceğine inanıyorum. Geçen seneyle bu senenin arasında yüzde yetmişlere varan fark.
Eskişehir Durum'dan herkese merhaba. Bugün Eskişehir halkına sizce enflasyon düşecek mi diye soracağız.
Düşmesi gerekir. Düşecektir elbette, bir çaresi vardır. Bir çaresi vardır yani, bunu hükümet bir şeyler yapacaktır yani.
Sizce bu konuda doğru adımlar atılıyor mu?
Olacaktır yani. Şimdi şu depremlerin, çok selle felaketlerin yani bir sonucunda bir şeyler oldu yani. Bu da bir çaresi bulunur yani. Hükümet olduğu sürece, hükümet olduğu sürece bu çarede düşünülür yani.
Afetlerden önce enflasyon yok muydu diyorsunuz?
Yani güzel gidiyordu, her şey yolundaydı. Bu afetler üst üste geldi. Onun için yani demek ki var bunun bir hayrı da. Bu işte de bir hayır vardır yani kesinlikle.
İnanıyorum.
Nasıl?
E, doğru politikalar, e, rasyonelist düşünceler, e, serbest bir ekonomi anlayışıyla bence bunların hepsinin üstesinden gelebiliriz. Zamanında gelindi çünkü. Şu anda gelinebileceğini düşünüyorum ben.
Sizce şu an benimsediğimiz ekonomi politikalarıyla yeni Dışişleri Bakanımız, yeni Ekonomi Bakanımız onlarla mümkün mü?
E, şu anki Ekonomi Bakanımız e, ne amaçla getirildiğini tam olarak bilmiyorum. Bazı söylemleri doğru bir politikayı işaret etse de hala e, eski, yani N A S dediğimiz ekonomi politikası hakim bazı şeylere. E, bunu düzeltebilirler mi bilmiyorum. Kademeli faiz artışını şu an gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ama ne olur ne biter. E, öncelikle bakanımız bence donanımlı bir insan. Ama e, buna ne kadar izin verilir? Ne kadar e, doğru politikalar götürülmesine izin verilir onu ben bilmiyorum. Hani bu biraz daha rahat bırakılma. Hani ekonomi çünkü tamamen bence sadece sırf doğru politikalarla alakalı bir problem değil. Biraz da psikolojik yönleri var. Yani aslında güven ortamı, bunun tarzlar. Zaten hani bu insanların getirilme sebebi bu. Yurt dışında çok güzel başarılar elde etmiş insanlar. Mesela Merkez Bankası'na gelen hanımefendi de öyle. Ee, bunların ben güven ortamı getirilmek için olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi bence uzun vadede göreceğiz. Yani şu an doların artması, enflasyonun yükselmesi gelecek adına bence çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü doğru politikalarla uzun vadede bunların üstesinden gelebiliriz bence.
İnanıyorum.
Hı hı. Sizce yeni ekonomi politikaları etkili olacak mı yoksa başka bir sebeple mi?
Olacak inşallah. Allah'ın izniyle olacak. Ben düşünüyorum ve inanıyorum. Bu ülkemiz çok çok iyi olacak ama sabredersek iyi olacak. Sabretmesek iyi olmayacak tabii. Herkesin düşünceleri kendine ama sabretmek çok güzel bir şeydir. Şu an her şey güzel olacağına inanıyorum.
Enflasyon bence düşecek. Ben dokuzuncu ayı bekliyorum.
Ha, ben dokuzuncu ayı bekliyorum. Düşeceğine de inanıyorum.
Hı hı.
Ama nasıl düşer ha? Emekliye verilmeyen ma verilmeyen bir haksızlık var. Ben kendim devlet memuruyum da. Asıl büyük yük çeken işçiler. İşçiler verip memurlara veriliyorsa bu memlekette hiçbir şey olmaz.
Enflasyonu ezdirmeyeceklerdi bizi. Niye soruyorsunuz ki siz? Dün zamlardan haberiniz yok mu sizin? Dün öbür gün yüzde on, yüzde yirmi ne bunlar ya?
Ben hiç inanmıyorum. Hatta çıkacıp daha bir kötüye gideceğine inanıyorum. Geçen seneyle bu senenin arasında yüzde yetmişlere varan fark var yani, ben bilmiyorum ama insanlar memnun herhalde hallerinden, ona da bir şey diyemiyorum. Ben yurt dışından geliyorum, ben etkilendim fiyatlardan. Yani maddi olarak değil ama şok oldum bazı şeylerde, yani yemek konularında ne de yani aşırı derecede pahalı. Aşırı derecede. Ha diyeceksiniz yurt dışı nasıl? Tamam, yurt dışı pahalı ama bu kadar yüzde yüz zam olan bir yer değil. Yani yüzde yirmilere geliyor, yüzde onlara geliyor. Ona göre de maaşını alıyorsun. Onun için burada yaşayan Allah sabır versin diyorum. Bilmiyorum artık nasıl geçiniyorsunuz veya ben mi yanlış düşünüyorum yurt dışından gelerek veya bura mı öyle? Sizin düşünceleriniz ne diyeceğim mesela siz burada yaşarken?
Ee, ekonomik kriz her yerde deniyor. Sizce doğru değil mi?
Türkiye'de bence biraz fazla dönüyor. Yani ben Türkiye'de geç, e, Belçika'da mesela ben Belçika'da Anvers'te kalıyorum. Geçen sene yediğim ekmek arası döner beş liraysa şu anda altı buçuk olmuştur. Ama geçen sene burada yediğim döner beş liraysa şu anda on beş lira olmuş bir derecede. Sizce ne kadar fark var arada? Değil mi? Ya ama ben buradakilerine de bir şey diyemem. Çünkü biz orada yaşıyoruz. Buraya karar veremeyiz. Buradakilerine sadece bence Allah sabır versin.
Hayır. Kesinlikle hayır.
Hı hı. Yeni ekonomi politikalarını faydalı bulmuyor musunuz?
E, Hiçbir fayda bulmadım ki şimdiye kadar zaten.
Hı hı. Siz, sizin bir çözüm öneriniz var mı bu konuda?
Ve baştaki gidecek o kadar. Başka hiçbir şey yok.
Ülkemizde enflasyonun biteceğine inanıyor muyuz? Akademik olarak cevap vereyim buna. Ülkemizde ekonominin bitmesi para ve maliye politikalarıyla olur. Para politikası makro Merkez Bankası'nın tasarrufuyla yapılıyor. Maliye politikasında araçları var. Maliye politikası araçları nedir? Vergiler. Şu an enflasyonu düşürmek için uygulanan bu vergi artışlarının en büyük nedeni enflasyonu düşürme çabası. Baskılanan faizin vergi politikasıyla e, tekrar piyasadan geri toplanması. Yani paranın değersizliği bir, birkaç yıl daha devam edecek bana göre. Bir e, şu günler iyi günlerimiz diyebiliriz. E, para politikasında da sıkı bir tasarrufa gidilmesi gerekiyor. Para politikasını biliyorsun, bastığın paranın karşılığında hazineye gittiğinde karşılığında bir altın olması gerekiyor. Bir gayrimenkul olması gerekiyor, değil mi? Öyle bir şeyimiz de maalesef yok. Biz bu açıkları neyle kapatıyoruz? Yazın Turizmden sağlanan döviz girdileriyle kapatmaya çalışıyoruz. Bu yıl maalesef beklediğimiz e, turizm gelirlerine de ulaşacağımızı düşünmüyorum ben. Yani önümüzdeki üç yılın çok sıkıntılı geçeceğini ve enflasyonun belirlenen e, rakamlara ulaşacağını düşünmüyorum. üç yılın sonunda e, asgari ücret seviyesinin artması, enflasyon rakamlarının düşmesiyle beraber para ve maliye politikaları da doğru uygulanırsa bir ihtimal, ama karşılığında üretim, üretime dayalı yatırım, yatırıma dayalı istihdam, istihdama dayalı da tüketim olması gerekiyor. Sorunun akademik cevabı budur.
Valla bu gidişle çok zor ya. Çünkü dün salı pazarına çıktım. Daha önceki hafta fiyatı bir ayrıydı. Bugün daha bir ayrı yani. Zannetmiyorum yani böyle gideceğini.
Daha mı yüksek?
Tabii çok yüksek, bir daha arttı. Hani emekliler de öyle pek şey yapmadılar. Bir zam yapmadılar yani. Çok zor durumda yani. Gerçekten bak. Kiralar dört beş milyar daha fazla yani en azı. E bu adam iki iki buçuk milyar bin lira nasıl geçinecek? Harcı yedi buçuk. Yani onun için yani biraz dikkat etsinler yani.
Yok, düşmez, mümkün değil.
Hı hı. Neden?
Zaten şimdiye kadar hep olan enflasyon, gerçek enflasyonu hep sakladılar.
Hı hı.
Ee, TÜİK gerçek enflasyonu açıklamıyor. Ülkemizde enflasyon şu anda yüzde iki yüzlerde ama çıkan sonuç yüzde otuz sekiz. Ben bir emekli olarak yani yüzde yirmi beş bana hiçbir şey yani. Tamamen bu işler yalan, dolan. Biz gerçek enflasyon istiyoruz yani, hakkımızı istiyoruz. Ha bu ülkede düzelmez. Nasıl düzelirdi? Değişim gerekiyordu, onu da yapmadılar. O yüzden çok zor yani. Bu ülkenin düzeleceğinde işte bu ihtiyarların işte Avrupa ölmüş diye bu yalanlara hala inandığı müddetçe biz düzelemeyiz. O yüzden ülkemiz çok zora gidiyor. Şu anda bana göre iflasdayız. Sadece vatandaşın vergilerle bu iş yürümez. Vatandaş vergilerle düzelmez.
Hı hı.
Bu belli bir yere kadar gider. Ha inşallah olmaz. İnşallah olmaz ama çok zor yani. Şu anda yani ülkemiz çok zor durumda yani. Sadece zenginler zengin oldu. Benim gibi emekliler iyice çöktük. Şu anda ancak karnımızı doyuruyoruz. Ha ben iyiyim Allah'a şükür ama daha kötü olanlar da AK Parti'ye şak şak yapıyor. Ben vermedim. Ben değişim istiyorum.
Yok, şu anda düşmez.
Hı hı.
Yani şu anda artıyor enflasyon ama daha sonra önlem alırlar, düşebilir.
Hı hı. Ne gibi önlemler sizce düşürür? Ya bu ülkede buna dair bir inancınız var mı?
İleride düşer yani. Yapısal reformlar yapılacak falan diyorlar. Bütçe açığını azaltırlar. Yani tedbir alırlar. Yani şu an için düşmez. Çünkü fiyatlar çok uçtu zaten. Şu anda yüksek.
Teşekkür ederiz.
E yeni ekonomi şeyi de geldi, bakan da geldi. Herhalde düzeltecek diye getirdiler. Yani ileride düzelir diye temenni edelim.
Bugün Eskişehir halkına sizce enflasyon düşecek mi diye sorduk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.